Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günlük 1 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk başta Play Store'den PAYCEL uygulamasını indiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu uygulamayı indiriyoruz. Şu arkadaşlar. Şunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra şöyle giriş yapacaksınız arkadaşlar. Ben daha önce girdiğim için tekrar girmeme gerek yok. Şöyle parmak iziyle giriş yapayım. Şöyle arkadaşlar girdiğinizde şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Şuradan şöyle arkadaşlarınızı davet ettiğiniz sürece şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşını davet edin. Her davet ettiğin kişi için 1000 PAYCEL puanı kazan. Yani 1000 PAYCEL puanı ne yapıyor? Şöyle 1000 PAYCEL puanı ne yapıyor? Şurada gördüğünüz gibi 1000 PAYCEL puanı 1 GB internet yapıyor. Şöyle arkadaşlar ben sizin için şöyle gördüğünüz gibi benim 3300 puanım olduğu için şöyle sizin için 1 GB internet alayım. Puanlarını da al. Şöyle alayım. 1000 PAYCEL puanı karşılığında günlük 1 GB almak istediğinize emin misiniz? Onaylıyorum. Şöyle tebrikler, PAYCEL puanınız günlük 1 GB aldın. Şöyle ana sayfaya gidelim. Şimdi zaten mesaj olarak gelecek. Şöyle arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi arkadaşlarınızla ne kadar paylaşırsanız siz 1000 puan kazanıyorsunuz. Arkadaşınız sizin davet kodunuzu girdiği için 1000 puan kazanıyor. Arkadaşlar siz davet kodumu isteyenler Instagram hesabımdan açıklama kısmında bırakacağım Instagram hesabımdan bana ulaşabilir. Şöyle arkadaşlar ben sizlere şunu göstereceğim. Şöyle salla salla topla diyor. Şöyle salla toplayalım. Şöyle yani haftada bir kere yapacağınız salla topla var. Şöyle telefonu sallayarak alabildiğimiz puan. Bakalım ne kadar puan aldık. Şöyle 100 puan. 100 puan kazandık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle mesela akrabalarınızdan veya arkadaşlarınızdan birinde yapıp da o 1000 puanı kendinize gönderebilirsiniz. Şöyle ben size göstereyim.
Şurada şöyle kampanyalar, şöyle PAYCEL, gördüğünüz gibi ben az önce yaptığım internetim geldi. Şimdi ona gideceğim. Şöyle Paycel'le arkadaşını davet et. Şöyle davet ettiğinizde şuradan hediye dünyası. Şöyle puanını paylaşı tıklıyorsunuz. Rehberinize erişim izin ver. Mesela siz kabul ediyorsunuz. Şöyle şurada kişinin numaranızı veya arkadaşınız size ne kaydetmişse orada adınızı yazıp adınız ve numaranız gözüktüğünde ona tıklayarak o 1000 PAYCEL puanı gönderebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. 500 puan gönderebileceksiniz. Sonra tekrar 500 puan göndereceksiniz. Çünkü sadece 500'er 500'er puan gönderebiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar ben size gösterdim az önce. Şöyle 1000 puanla 1 GB günlük 1 GB internet kazanabiliyorsunuz. Şöyle ben size şuradan çıkacağım. Şöyle az önce gelen mesajlara bakalım. Gördüğünüz gibi kazandığınız günlük 1 GB internet ödülü hattına yüklendi. Evet arkadaşlar, şuradan sizlere tekrar göstereceğim. 7000'e girelim. Böyle özet yazalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada zaten gelmiş. Gördüğünüz gibi yurt içi 1 GB internet şöyle. Evet arkadaşlar, isterseniz Vodafone yanımdadan da göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi internetim az önce gelmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha önceki videolarıma da göz atabilirsiniz. 4 GB internet nasıl yapılır? Günlük 1 GB internet nasıl yapılır? Siyah panel uygulaması nasıl kullanabilirsiniz? Onlara da göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.